Size bir şey söylemek istiyorum.
Durga, Eiji.
Kralın geldi.
Aman tanrım, bu o. Kralı bu küstah adam mı oynayacak?
Durga, kızın saçları ne halde? Hadi sen en iyisi al götür, saçlarını bir tarasın bence. Öyle daha iyi olacak onun için. Kesinlikle hadi.
Ne işiniz var burada?
Seninle konuşmak istedik.
Dinliyorum.
Efendim, mutfakta her şey hazırlandı.
Tamam, siz başlayın.
Peki.
Evde konuşuruz.
Durga, neden bir şey demedin?
Bir işe yaramazdı. Lila'yla tanışmayı kabul etmezdi. Dur bak. Biz en iyisi tanışmaları için Lila'yı mutfağa gönderelim.
Bence güzel fikir.
Mutfağa ancak saçını taramayı bitirdikten sonra gidebilir.
Bu adam kafayı yemiş. Bu yaşta oynamak istediği role bakar mısın? Tiyatrocuların nesi var böyle? Bu adamı nasıl oldu da seçmelerden geçirdiler ki? Of, şu saçımın haline bak. Neden sinirlerim bozulunca karnım acıkıyor ki? Tatlı yiyeyim en iyisi. Kim olduğumla ilgili yalan söylediğim için gergindim zaten. Şimdi bu adamın kral rolünü oynayacak olması beni iyice gerdi. Niye onu seçtiler ki? Neyse, onu sonra hallederim. Bir de onu düşünüp üzülemem. Gidip herkese gerçeği söylemeliyim. Sonuçta sadece ismimle ilgili yalan söyledim ama yeteneğim hakkında söylemedim. Başka bir şey söylemedim. Tabii bu yalan söylememi haklı çıkartmaz. Çutki de açmıyor telefonunu. Ah Tanrım, ne yaptım ben?
Olamaz. İyice batırdım.
Boş ver. Zaten bunu yapamazsın.
Evet, bunu başaramazsın sen.
Kimse görmeden gitmem lazım. Her şeyi berbat ettim zaten. Bir bu eksikti gerçekten. Bir bu eksikti.
Bu da ne böyle?
Bu adamın derdi ne böyle? Sürekli bağırıp duruyor. Aman tanrım. O gömlek onun muymuş yani? Olamaz. Bittim ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.